Merhabalar.
Ömer anasını siktin amına koyayım ya.
Ne oldu oğlum?
Oğlum
Ömer yavaş olsana amına koyayım.
bol bol sürüyor ya.
Ne oğlum bu? Bitecek mi sanıyorsun?
Ömer Bey ne yapıyorsunuz?
Bitsin zaten bitsin.
Krem peynir.
Ama Ömer bak yarın şeyde de yapacağız lan. Közde patates de yapacağız.
Tamam lan tamam, yeter o yeter.
Oğlum bu bir aileye yetiyor ya, bir ay.
Böyle mi süreyim, yeter mi?
Böyle yeter.
Tamam.
Bir de üstüne bir ton balığı.
Evet arkadaşlar, çadırımız böyle.
Gastronomi Ömer.
Kaşık var aslında.
X X Large e, Nurgaz çadırımız.
Var mı?
X X'ler taşacağımız.
Çatal da var.
Burada bir e, şeyimiz, masamız, mutfak masası gibi kullandık.
Boş ver oğlum, onlar yer onu.
Etlerimizi üstü saldırmasınlar diye.
Bir şey babanı açacaksan baştan çek, taşacak dedim oğlum.
Ee, işte burada bir göksel terbiyesi bozuk bir insan.
Baştan çek, baştan çek.
Burada işte yatağımız, işte yatağımız
Bu benim mi?
Evet.
patlakmış.
Al hadi sen çok açsın, sen yiyince.
Sonradan fark ettik.
Ben yedim oğlum.
Ya ye. Ye.
Böyle çantalarımızı daha derleyip toplayamadık.
Ne yedin lan?
Tam ekmek yedim arkada sen öndeyken.
Işıklarımız falan işte.
Bir tane cam ekmek mi yedin?
Burada bıçaklar, sular
Ya
Ya
falan falan filan, işte takım çantaları,
sadece sadece.
Ne içeriye geliyor.
testere falan.
Bilmiyorum, parayla belki şimdi zor ya. Bunlar yarrağı yemiş olur.
Onu iyice sıyırdın mı?
Yemekten sonra keyif.
Dök şöyle şöyle.
Senin için sıyrık mıdır bu?
Şöyle yap.
Hayır değil.
Al.
Yemekten sonra keyif. Ali ne demek istersin?
Daha yiyeceğiz.
Daha çok şey yiyeceğiz.
Daha dur.
Daha var ya, yarını görsen ananı.
Buraya seksen kilo geldim, amacım seksen iki kilo.
Evet.
Evet arkadaşlar, çay demleyeceğiz.
Abi hiç kafamız çalışmıyor.
Ocağımızı kuruyoruz.
Şunu bak. Şunu yerken çayımız demlenmesi lazım.
Ver ateşi. Verdin. Ops.
Kıstım.
Bayağı iyi.
Rev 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 rev.
Yapma be.
Oğlum çok mu doldurdun?
Çok mu?
Ya koy ama dört kişiyiz ya.
Dört kişiyiz diye diye bütün. Neyse tamam.
Ya
Arkadaşlar uyandık. Geceden beri yağmur yağıyor. Durmadı amına kodumun yağmuru. Vallahi var ya, şanssızız ya. Çadırın içi böyle, ben bu uyku tulumunun içinde yattım. İlk önce gece bir sıcak oldu, terledim.
Oğlum şu tenteyi kurmaya yardım edin lan.
Ama şimdi bayağı şey soğuk oldu. Böyle battaniyeyle. Ömer bir çıksana, şu şeyi göstereceğim, sobayı. Gece bir bayağı soğuk oldu, böyle beş beş buçuk civarları sobayı yaktık. Valla dışarısı nasıl bilmiyorum. Birazdan dışarı çıktım mı dışarıyı da çekerim size.
Ömer.
Kay kaydet he.
Komple kaydediyoruz, kaydediyoruz.
Kaydet onu, tamam mı?
Benim de çişim geldi.
Komple giyindik.
Senin saçını sikeyim ben ya.
Ee, Ömer'le şimdi dışarı çıkıp tenteyi nasıl kuracağız ona bakacağız.
Ömer. Salak saçına bak.
Versene kameradan bak.
Islanmış öyle yerler.
Açsana bir şey, dur açalım ya.
Ömer Bey dışarı bir açsana. İyi, şunu da içeri almak akıl ettik he. Ekmek de ıslanmış oğlum ya.
Lan beni bekleyin beni.
Bekle.
La beni bekle beni.
Beni almadın, beni almadın. Anasını.
Evet.
Oğlum çok güzel lan. Acil sigara getirin acil.
Yarrağımı ya.
Ya masada şey var, sigarası.
Evet, çadırımız böyle. Dün geceden beri bu çadırı gerdiririz. Ee, gerdirdikten sonra bir sıkıntısı kalmaz ya.
Çakmak var mı? Amını büyütmüş.
<coughs> Oy. Evet arkadaşlar, e, çıktık. Odun toplamaya daha yeni e, burada şişe su kemerini gezdik.
Ya biliyorsunuz. Bari yere atmayın.
Ne oldu Ömer Bey?
İnsanlar ya.
İnsanlar aşka küsmüş sen onlar. Ananı sikim. Böyle bir şey var. E, göl kenarındaki gibi. Böyle görüyoruz işte.
Bu ne oğlum?
Yukarıdan vadi.
Mantar. Beyler yer misiniz mantar?
Yok da şu burada çok odun var ha.
Oğlum hepsi ıslak. Bak orada orada çok güzeldi. Bir sürü odun vardı ya kuru.
Arkadan bile.
Oğlum sizin deniz yatağı çok daha soğuk ya.
Yağmur dinmek bilmiyor.
Ben kumaş yalıtım ya.
Hala yağmur yağıyor, hiç durmadı. Tenteyi kurduk.
Yok oğlum ya, Kadife yine döndürdük ya, Kadife'yi döndürmesek biz yarrağı yerdik.
Kahvaltılık için işte çayı bekliyoruz, çadırın içinde çay demleniyor.
En son herkes birbirine girdi.
Ateşimiz kırında. Ali Bey ne düşünüyorsunuz? Küfür etme.
<laughs> Biraz daha hareket edersem
Ne düşünüyorum?
He?
biraz daha hareket edersem boşalır.
Bu iyi mi kötü mü, ben bu işi anlamadım ya.
Göksel sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hangi konu?
Kamp.
Güzel.
Ömer.
Çok iyi.
Keyfimiz yerinde. Aşağıda şöyle bir düzlük alan var işte. Dere falan var böyle. Odunlarımız bitiyor. Odun toplamaya gideceğiz. Ama bir kahvaltı yapalım. Aç mısın?
Çok Yarram.
Keyifler yerinde. Çok güzel be.
Savaşçı ama.
Kahvaltılarımız hazırlandı arkadaşlar. Savaşçı amına. Evet arkadaşlar, ee, şimdi geldik. Odunumuz bitmişti. Odun topluyoruz. Çok yorulduk.
Ama
Burada devrilmiş bir ağaç vardı. Bunları budadık böyle. Karşıda yine öyle devrilmiş bir ağaç vardı şurada. Gördüğün. Onların dallarını budadık baya. Ee, ateş başındayken bir şey yapacağız. Onu da yine çekerim. Şimdi şu ağaçları taşımak var. Ama ormanın tabiatı çok güzel.
Ya ver şu
Tamam Göksel teste.
Arkadaşlar ateşimizi yaktık.
testereyi ver. Ananı sikeyim.
Bırak.
Burada yine odun kırmaya devam ediyoruz.
Ver şunu.
Bırak.
Çadırımız orada. Tentemizi açtık.
Mahmut abi nasıl bağırıyor görmen lazım. Seni arıyorum gerizekalı, ne olacak?
Doğru konuşsana lan sen de.
Mahmut
Çift yaratıldı insan çift, yaratılmamalıydı insan. Duyduğum bunca gürültünün içinde kalmam zor melodi.
Çift yaratılır insan çift, yaratılmamalıydı insan çift. İyisi de kötüsü de çift, var olsun ya düşman. Çift duyulan görülen çift.
Aldın beni benden. Şimdi haber yok o gemilerden. Gönülde gün gözümde silinenler, unutuldu tüm bilinenler. Oh. Uyandık. Bugün yağmur yağmıyor. Yağmur durdu. <laughs> Gece başımıza gelenler. Ölüyorduk gece ya. Sobayı açık unutmuşuz. Soba devrildi. Soba her yeri yaktı. Son anda kurtulduk. Neyse, her şey hazırladık. Ömer'in eli yandı bayağı kötü. Onunla uğraşıyoruz. Dün gece odunları şöyle dizdik. Telefonun şarjı yok diye çekemedim. Şuralarda tilki falan vardı işte. Onlarla uğraştık bayağı. Buralardan hep sesler geliyordu. Biraz korku dolu gece oldu yani. Ya.
Ömer senin ayakkabın burada
Burada çadırın şeyi çıkarttık. Kurusun diye koyduk öyle. Tentemiz odunumuz.